Tekrar ısıttığım buhar yardımıyla bir parça ıspanaklı kerevizim var. Ispanaklı kerevizin videosunu kış sonu ya da ilkbahar başı falan gibi bir yerde çektim ve koyduk diye hatırlıyorum. Bu ıspanaklı kereviz benim kantinde de yaptığım bir şeydi. E, sonrasında evde de çok severek yaptığım kış aylarının e, favori şeylerinden biri. E, bir güzelliği de yaptıktan sonra aslında bütün sebze yemekleri için geçerli. Kalan seni doyurmayabilir ama çok güzel çorba haline döner. Bunu buraya böyle atıyorum. Önceden ısıttığım için bundan çıktığı anda aslında sıcak olacak. Ha, çok kaynak seviyorsanız o zaman bir tencereye koyup elbette ısıtın. Bir parça kettle'dan su kaynattım. Çünkü gerekecek diye düşünüyorum kıvamı ayarlamak için. Şimdi bakalım. Önce bir pulse edelim. Evet, böyle bir kalınlığı var. Şu anda püre kıvamında. Önce bir parça taze soğan üstüne süs gibi koymak üzere şöyle şöyle koyuyorum. Ben kendime bir tabak gibi yapacağım için bu yeter. Bolca taze soğanı atıyorum içine. Bir yemeği tekrar ısıtıp veyahut bir şekilde bir şey yapıyorsanız ne yaparsanız yapın bunu çok ciddi tazelemek lazım. Ee, bunun içinde normalde taze soğan veya dereotu yok ama ben şu anda taze soğan ve dereotu koyarak, dereotunu da üstelik bol koyarak ve bir parça da krema ekliyorum buna. Fazla değil. İçinde zaten krema vardı. Fırında öyle pişmişti. Şimdi bunu evet, kıvamında koyacağım kaynak suyla. Kalın çorba istiyorsanız kalın, ince çorba istiyorsanız ince. Aa, hiç su koymazsanız bu aslında size ıspanaklı kereviz püresine de dönüşebilir. Atıyorum bir köfte yaparsanız veya bir et böyle çevirmişseniz ya da bir balığın yanında da ayrıyeten garnitür olur. Bunu da unutmayın. Oo, suyu koyduğumuz belli. Oldu vallahi. Tamam. İşte bu kadar. Bugünün şeyi bu. Fırında tekrar ısıttım. Ee, ondan sonra bir parça kaynak suyla beraber çektim. Krema istiyorsanız tekrar ekleyin ya da eklemeyin. Ama nefis gözüküyor ve nefis kokuyor şu anda. Ha, bir ufak numara çekeceğim. Şurada süzme yoğurdum var. Bu süzme yoğurda biraz krema koyarak ekşi tadını azaltacağım. Ekşi krema olmayan bir ekşi krema yapacağım.
Görüldüğü üzere koyu kıvamlı bir çorba. Söylediğim gibi istiyorsanız daha sıvı yapabilirsiniz. O tamamen size kalmış bir şey. Hmm, çok güzel. Dereotu tadı işi çok güzel bir yere taşıdı. Üstüne şöyle bir parça ekşi krema diyelim. Şu tarz soğanlar, çöreotu nazar değmesin diye ve tekrar dereotu. Tabii ki karabiber ve son dokunuş daima ve daima güzel sızma bir zeytinyağı. Herhangi bir sebze yemeğini çorbaya çevirmek en kolayı, en basiti, görüldüğü üzere uğraşmadan oluyor. Ve şimdi şuna şöyle bakınca kim der ki bu aslında dünden kalan bir yemekti? İmkan yok. Sanki özel misafire dahi verebileceğiniz görünüşte ve lezzette bir sonucunuz var.